Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FIFA 22'de MID ICON paketini açacağız. Daha doğrusu ben açtım aslında. Hatta çok güzel bir video çekmiştim ama ne yazık ki bilgisayardan kaynaklı bir problem oldu. Video takılıyor, yani video ilerlemiyor. Ses var ama video ilerlemiyor. Yani çok saçma bir sorun. Çok güzel video olmuştu. Yani o yüzden arkadaşlar size yine de heyecanı çok kaçırmak istemiyorum. Konsey tarzı yapacağım. Ama ana ülkelerden bir oyuncu çıkarttık. Çok büyük oyuncu. Yani çok pahalı bir oyuncu yani arkadaşlar. Bayağı değerli. Herkesin kadrosunda isteyeceği oyunculardan biri. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, siz de bu arada Mid Icon'la paketlerinizi açtıysanız neler çıkarttıklarınızı yazabilirsiniz. Discord sunucuma beklerim. Orada sohbet edebiliriz hep beraber. Şimdi arkadaşlar buradan önce göstereceğim. Hatta o videoyu da göstereceğim. Yani o anı videoda. Şimdi şuradan bir saniye. Şuradan arkadaşlar basacağız şöyle. Şimdi ülke ülke arayacağız arkadaşlar. Direkt ana ülkelerden başlayacağım. Şimdi arkadaşlar kötü ülkeden başlayayım. İspanya'dan başladım. Bakalım İspanya'dan gelmiş mi bize? İspanya'dan gelmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi İngiltere'ye basalım. Yani İngiltere'de çok iyi bir şey yok yani. Hele mid hiç yok neredeyse. Basalım, gelmiş mi? Maalesef. İngiltere'de yok. Almanya'ya basalım arkadaşlar. Almanya'da gelmiş mi bir şey? Almanya'da da yok arkadaşlar. Yani bu ülkelerde çok bir şey yok tabii ki. İtalya'da da Maldini bir iyi. Maldini'nin kartı bayağı iyi. Gelmiş olabilir mi acaba? Bir düşünelim Maldini. Gelmiş midir? Maldini gelmemiş arkadaşlar. Evet, sıradan devam ediyoruz. Arjantin. Arjantin'de Maradona var. Biliyorsunuz. Bir Maradona değerli. Mid Maradona da iyi. 95'lik. Gelmiş mi bakıyoruz. Gelmemiş. Evet arkadaşlar, Maradona da yok. Kimin olabilir acaba? Gitgide sonlara doğru yaklaştık. Hollanda'ya basalım. Ruud Gullit var, Cruyff var, her şey var. Gelmiş mi? Van Persie. Heyecan yapmayın. Evet arkadaşlar, şimdi kim kaldı? Brezilya ve Portekiz. Brezilya, Portekiz, Fransa galiba. Tamam, Fransa'ya basalım. Fransa'ya bastım. Maalesef Fransa'dan Zidane'ı isterdim açıkçası.
Brezilya'ya basalım. Ronaldo var. Pele var. Ronaldo geldi mi? Ronaldo maalesef. Pele, heyecanlanmayın. İki maçlık ve Portekiz kaldı. Evet. Tahmin etmesi çok zor değil arkadaşlar. Portekiz basıyoruz ve EUSEBIO arkadaşlar. EUSEBIO. Gördüğünüz gibi 5 zayıf ayak, 4 beceri arkadaşlar. 41 maç, 56 gol, 13 asist. Gerçekten kart muazzam arkadaşlar. Yani baby kartından farklı olarak hızı daha düşük ama emin olun yani bence hissettirmiyor. Çok yani pırpır bir oyuncu. Ben Yedder ayarında minik bir oyuncu. 1.75 boyu var zaten. Yani ben Dinamo bastım. Yani bayağı yani hızı gayet iyi. Çok iyi. Gerçekten hissettiriyor oyunda. Dribbling'i yani gayet iyi ama baby kartının çok daha iyi dribbling'i. Ama bunun da gayet iyi. Boyu kısa zaten. Dayanıklılığı yeterli. Gayet 88. Şutu yani arkadaşlar şutu bazen tatmin etmiyor. Bazen çok iyi ama bazen tatmin etmiyor açıkçası. Sanırım baby kartının yani daha iyi. Aslında baktığımız zaman bunun şutu daha iyi ama baby kartını çok övüyorlar. Ama bunun pası çok iyi. Gerçekten arkadaşlar bir forvette böyle bir pas olacak. Pası bayağı iyi. Ciddi anlamda. Öyle bir paslar atıyor ki inanamazsınız yani. Baby kartında bu paslar yok. Gerçekten hava topunu attığında Mbappe mesela çok güzel hava topları atıyor genelde. Pasları çok iyi. O açıdan hiçbir sıkıntı yok. Oynadığınızda anlıyorsunuz. Ya kart genel olarak gerçekten iyi. Bu 72-73 sezonunda olan kartmış sanırım. Altın ayakkabı ödülünün sahibi olmuş. O kartın niteliği. Yani böyle arkadaşlar kart gerçekten çok iyi. Yani kadromuzu yerleştirdik. Kadromuzu da göstereyim arkadaşlar. Ben sadece 110K para harcadım ve kart bakın şu an ne kadar göstereyim size arkadaşlar hemen. O 2 milyon 600 bin. Yani 700 bin neredeyse yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bayağı pahalı ama baby kartı da sanırım 1 milyon oynuyor. Hız yüzünden. Yani arkadaşlar şu an kadrom böyle, yine bir harcama yapmadım. Ya forvet hattımız zaten mükemmel artık. Mbappe, EUSEBIO. Gerçekten çok iyi. Orta saha şu anlık böyle. Yani şu anlık böyle gidiyorum. Yani arkadaşlar 88 paket var. Mağazada biriktirmeye devam ediyoruz. Promo'da da Muhammed Salah, Kimi, Cancelo tarzı oyuncular var. Çok bir şey yok. Muhammed Salah iyi. Yani arkadaşlar böyle arkadaşlar. Bir de dediğim gibi o video anını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Onu da göstereyim. İşte arkadaşlar şimdi biz bu videoyu Yiğit ve Ali kardeşimle çekiyorduk. Yani arkadaşlar ne yazık ki o doğal tepkilerimle gerçekten atmak isterdim bu videoyu ama ne yazık ki ziyan oldu. Ben de şu an tek çektim. Yani o an işte o anı gösteriyorum size arkadaşlar. İngiltere diyor.
Bunun.
Böyle başlayacağım.
Oh kardeş.
Michael Ronaldo.
Yani zayıf olarak İspanya kolay. Yiğit yine sen bilirsin.
Abi Portekiz.
Portekiz diyor Yiğit.
Portekiz iyi kalıyor ama.
Hatırlıyor musun?
EUSEBIO geliyor.
EUSEBIO.
Oo, kardeş!
Patladı.
Eusebio'nun o anı işte arkadaşlar.
Kardeş! İnanamıyorum. İnanamıyorum kardeş. EUSEBIO bu kadar mı?
Abi, abi teşekkürünü alırım.
Lan!
Yiğit bayağı işte EUSEBIO arkadaşlar.
Oğlum altın bile sana altın olmuş hadi be.
Gördüğünüz gibi EUSEBIO.
Bu Eusebio'nun en iyi kartı bir de, değil mi?
İlk çıktığı an arkadaşlar.
Kanka en iyisi değil. Ya baby'si daha iyi
Yani böyle arkadaşlar gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Yani videonun ziyan olmasına çok üzüldüm ama olsun, yapacak bir şey yok. Yine de yenisini çektim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Artık bir EUSEBIO için sizden like patlaması bekliyorum. Kanalıma da abone olun lütfen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.